Sevgili arkadaşlar, bugün 23 Ağustos Pazar günü İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün güzel kupalı yarışların olduğu bir yer. Bugün yerli yarışların 3 tanesi var ama bir tane de yurt dışı yarışları var. Ama ben sizlere bugün İstanbul ve daha sonra Adana programını sunacağım. Yani Doğu illerininkini vermiyorum. Onun da haberini vereyim. Eğer yeni beni takibe başlayan arkadaşlar için en azından bunu da söyleyeyim. Çünkü bazı arkadaşlar bilmiyor, büyük ihtimalle bilmiyorlar. Çünkü daha önceki videolarımda zaten açıklamasını yapmıştım. Doğu illerindekini ben videosunu yapamıyorum. Sadece buradaki yarışlar için. Gelelim bugün İstanbul yarışlarına arkadaşlar. Bugün gerçekten Gazi'ye bir hafta kala kaldı. Yani yarışlar bir normalleşmeye başlarken bir anda anormalleşmeye başladı. Yani ters atlar da bir anda gelmeye başladı. İşte hafta içi gördüğünüz bir Ankara devir etti. Yani cumartesi günkünü 6,5 trilyon gibi gerçekten büyük yüksek bir ikramiyeyle altılı koştu ama altılılar da yani bayağı bir sürpriz sonuçlar elde etti. Yine gerçi bazı yerler normal gitti, bazı yerler anormal gitti. Ama en trajik yer birinci altılıda koşan ayaklar oldu. Yani 1-2 ayrılmış bir ayak vardı. Orada kim çıktı? 2 nolu safkan çıktı. Yani yarışı kazanması gereken <laughs> safkan çıktı yarışta. Haliyle bütün yük bir numaralı safkana kaldı. Yani o da yürürse kazanacak pozisyonu. Ama ne hikmetse işte start verildi. <laughs> Jokey üstünde yok. Yani bir şey diyemiyorum. Yani bir şey anlatamıyorum. Ama altılısı fazla para vermedi. Demek ki bayağı kişi haberini almış herhalde. Çünkü yoksa ben o ayağın tek başına altılıyı çok yüksek paralara çıkarmasını bekliyordum. Ama altılı fazla para çıkmadı. Demek ki baya baya bir haberlere var mı? Çocuğun düşmesini artık kainler dolaşıyor herhalde. Haberini <laughs> almışlar düşecek diye. Ben artık susmaya çalıştım. Bazı arkadaşlarımız diyor 4'te 0 gidiyor. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Ya 9'da 9'da gidebiliriz. 10'da 0'da gidebiliriz. Bu at yarışında bunlar normal. Çünkü bunlar hepsi olan şeyler. Ya benim burada <laughs> 4'te 0 gittiğim yarışlar nasıl? Fotoda kaybettiğim bir sürü yarış var. Yani ikincilikler yapıyoruz. Ne yapabilirim ki? At ikinci oluyor, birinci olamıyor. Ya olabilir. Benim hayatım boyunca bu karşılaştığım çok yıllar önce baya baya nerede baksan 20-25 yıl öncesine bir oyun oynamıştım. Bir arkadaşla bizim bir Almanyalı çocuk vardı, arkadaş vardı. Murat diye birisi. Hatta şu anda Amerika'da yaşıyor. Ya ev kirasını aldı, at yarışı oynandı. Evin kirasıyla at yarışı yaptık, büyük yaptık. Ben şimdi bir yere at yazıyorum, oradan at çıkarıyor. Yok diyor teksiz oynayalım. Ya dedim bak böyle teksiz oynadık mı farklı. Evin kirasını olduğu gibi verdi. Ben artık sustum kaldım. Ne yapabilirim ki? Bir şey diyemiyorum. 6'da 0'da kaldı. 6'da 0'da kaldı. <laughs> İnanın 6'da 0'da kaldı. Ama hep 6 yarışın ikincisi bizde. Birincisi yok, ikincisi bizde. Yapacak bir şey yok. Ama 6'da çok güzel para verdi o zaman. Yani yüksek bir para verdi. Yani nasıl söyleyeyim? Altılı biz kaç paralık oynadık o zaman parasına? Yani 100 liralık mı 80 liralık altılı oynadık. Ama düşünün yani 80-100 lira bir ev kirası ödeniyordu. Ama altılı da o zaman parasıyla 4-5 milyar mı ne verdi yani o zaman parasıyla. Yani büyük bir meblağ vermişti. Olmayınca olmuyor işte, yapacak bir şey yok. Yani isterseniz hasılatı verin, dökün. Olmayacaksa inanın hiç olmaz. Yani bunun zorlaması anlamı yok. Yani bu altılı 10 bin liralık oynarsanız, 1 liralık oynarsanız altılı eğer nasibiniz varsa o 1 liraya gelir. Onu kesinlikle inanın yani. Bunu ben defalarca hayatım boyunca karşılaştım. Yani o yüzden ben de sizlere söyleyeyim. Bazen anlattığım şeyler komik gibi geliyor ama gerçek bu maalesef. Arkadaşlar bu arada sizlere de bir daha önceki hiç paylaşmadım da arkadaşlar bu Covid-19 olayında biraz kendinizi sakının. İnanın bu işin şakası yok. Yani komik gibi geliyor ama şakası yok. Çünkü neden diyeceksiniz? Şu anda az önce benim kardeşim aradı. Benim 4 numaralı kardeşim. Ben 7 kardeşim. Yani 7 kardeşiz. En büyükleri de benim. Valla ateşi çıkmış. Biraz da nefes sıkıntısı olduğu için sigara da içiyor çünkü. Ben sigara kullanmıyorum. Hastaneye kaldırmışlar, işte Covid testine girmiş. Bakalım şimdi tedirginim ben de. Yani şimdi hastaneye de gidemiyoruz. Çünkü gitsek de zaten bir şey yapamayız. Sokmazlar zaten oraya. Bakalım inşallah dua edeceğiz. Bugün uyumak yok bize. Test sonucunu bekleyeceğim ben de. Hastaneye gidemiyorum. Kesinlikle gidemiyorum. Çünkü bizim artık elimiz kolumuz bağlı. Çünkü bu hastalıkta gerçekten öyle bir kitle yapıyor ki inşallah bu hastalık yoktur diye dua edeceğim. Yani biraz da keyfim o yüzden yok. Bakalım yani sizler de elinizden geldiğince şu dikkat edin. Ben buradan iş yerine gittiğim zaman inanın sabahlar gittiğim zaman, çünkü otobüste gidiyoruz. O otobüste tuttuğum yerler, ellediğim yerler, herkesin ellediği yerler. Yani kimin hasta, kimin hasta olmadığını bilemeyiz. Valla ellerimi yıkıyorum, ağzımı burnumu çalkalıyorum ama hani ne kadar faydalı olur bilmiyorum. Eve gelirken de aynı şekilde fazla dışarıda oyalanmamaya çalışıyorum. Yani gideceğim, gezeceğim yerler o kadar var. Çünkü sıkıldım yani, bütün gün evde kalıyorum. Çünkü ev, iş, ev, iş, başka bir şey yaptığım yok. Geliyorum burada işte programlara hazırlığını yapıyorum. İşte eksik olanları var. Videoları seyrediyorum. Yani kolay gibi geliyor. Bazı arkadaşlar işte bana dereceye göre mi bakıyorsun? Ya ben dereceye göre bakmıyorum. Hepsine bakıyorum. Yani bir at yarışı oynarken inanın kriterler o kadar çok ki yani saymakla bitmez. Ben burada bütün hepsini üst üste koyup ona göre bir harmanlayıp bir kupon yapmaya çalışıyorum. Tabii tercih yapıyorum. Bazı yerde tercihlerden yatıyorum ben. Yani o tercihlerden artık biraz oradan kurtarabilirsek bambaşka bir programlar çıkar. Yani o zaman altılılar sürekli tutmaya başlarız da olmuyor. Yani orada bir tercih sıralaması oluyor işte maalesef. Maalesef oradan kalıyoruz. Yani şu gelen atların çoğu bende var. Ama tercihten yapamıyorum, yazamıyorum. Bazı yerde tek attığım yerden gidiyorum. Şimdi bunu mu yazayım, bunu mu tek atayım? Artık bir ibre öbür tarafta yakın olduğu zaman ona yapıyorum. Ama at da yarış içinde bir aksilik yaşıyor. Kaybediyor. Artık onu da yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, konumuzun dışına çıkmayalım. Dediğim gibi lütfen kendinize çok çok iyi bakın.
Şu sigara içenler varsa da Allah aşkına şu sigarayı bırakın. Eğer bırakamazsınız, birden bırakamazsınız da azaltın. Mümkün olduğunca kadar azaltın, belli bir seviyeden sonra da bırakın. Yani bu sigara kadar zararlı bir şey yok. Çünkü neden diyeceksiniz? Bu hastalık direkt zaten sigara içenlere daha farklı tesiri var. Çünkü nefes yönüne ilgili bu. Yani eğer sigara içmeyen bir insanın nefes en azından bir düzenli alışverişi olabiliyor. Ama sigara içenin kesinlikle bir sıkıntıya giriyor. Allah kimseye göstermesin. Ben dua ediyorum işte kardeşime de inşallah sıkıntısı olmaz. Çünkü iki tane de yetişkin oğlu var. Bakalım işte ben bu illete bulaştık. Yani hepimiz tatacağız. Büyük ihtimalle vaziyet onu gösteriyor. Tatacağız ama bakalım ne yönden kurtulacağız, kurtulmayacak mıyız? Artık Allah'ın kaderine kalmışız. Neyse biz yine programımıza devam edelim. Dediğim gibi bugün birinci koşuda 13.30'da başlıyor. Şartlı 3, Aprantiler 4 ve yukarı Arapların 1500 metre sentlik yarışında burada gördüğünüz gibi 8 safkan var ve 4 ve 7 nolu safkanlar ekili. Zor bir ayak apranti ayağı ama gerçekten bu aprantilerin iyisi burada İstanbul'da. Ben önceliği bu 2 nolu Baba Arif'e vereceğim. En azından kalitesi yüksek bir isim. Çetin Taş'la start alacak olan safkan. Son ikinciliğinden sonra bir form grafiğini yükseltmeye başladı. Ben ilk şansı bu safkanı veriyorum ama hani ilk şansı verirken buradaki öteki saydığım safkanlar da bence eşi şanslı. Bunlar 3 nolu Ulu Batur bir A Karaca temsilcisi Özgür Gönültaş'la start alacak olan safkanda son yarışını güzel kazandı. Bu pistte de yine etkili yarış koşar ve son hatta 8 nolu Reisoğlu. Bu da Fırat Arslan'la start alacak olan bu safkanda yine kalitesini, etkisini gösterecek olan bir isim. 2, 3, 8 eşit şanslı. Yani bunu ben eşit olarak göstereyim. Yani şu benim favori, bu ikinci atım, bu üçüncü atım değil. 2, 3, 8 bende eşit. Bu 3 safkan bence bu gruptan bir tık da olsa ön planda. Ama bu 3 safkanın yanına at yazmak isteyenlere de 5 nolu Yoldaşan'ı Burak Akçay yazabilir ve 1 nolu Alemin Kralı'nda Mert Bilgin'le Muhammed Mir Bilgin'le de yazabilirlerse bence bayağı rahat rahat geçerler. 2, 3, 8 öncelik, daha sonra 5 ve 1 nolu safkanlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde bir Neriman koşusu. Bu Gazi kazanan, ilk Gazi kazanan herhalde büyük ihtimalle yanlış hatırlamıyorsam dişilere ait bir dişi attı çünkü. İki yaşlı İngilizlerin 1200 metrelik çim koşusunda 10 safkan var burada. Biraz zor bir ayak çünkü ilk kez koşuyor bunlar. Her türlü sonuca da açık ama burada en azından iş olarak iyi planda olan isimler var. Bu Elif Kaya'nın atı olan 10 nolu Van Heda. Luxor temsilcisi anne de Kaya bu sesi gerçekten orijin olarak çok iyi. Hazırlık olarak da iyi. Mehmet Kaya'da da bu aile atlarında bence ilk şansı bu safkana vereceğiz. 10 nolu safkan bende ilk şanslı isim. Daha sonra 1 nolu Bush Dancer, bir Luxor'un diğer temsilcisi olan bu safkan da Tolga Yıldız da yine iyi hazırlıklarla bence diğer yazılması gereken isim. Daha sonra 5 nolu İllüzyon, bir Kaneko orijinli. Anne de Niniki gerçekten çok iyi orijinlere sahip. Burada da çok kalite isimler var.
Ahmet Çelik'ten yine iyi hazırlıklarla yazılması gereken bir diğer isim olur. Daha sonra 6 nolu Javelin. Bu safkan da yurt dışı İtalya bir safkan, yani orijin olarak Steve Van Damme, bir Fransız orijinli. Ben bu orijini inanın bilmiyorum. Yani bende yalan yok. Biliyorsam biliyorum derim, bilmiyorsam bilmiyorum. Ama demek ki bazı yerlerde program bakmışızdır, dikkatimi çekmemiştir. Ama Fransa'dan aygırlar da boş değil yani, onu da belirtmekte fayda var. Çünkü işleri iyi safkanın. Akın Sözen'le bence yazılması gereken bir diğer isim olur. Son olarak da bu 2 nolu Kaptan Marvel. Marvel <laughs> karakterinden bir isim. Ama iyi bir isim. Bence İşman Çizik'ten yine yazılması gereken bir diğer isim olur. 10, 1, 5, 6, 2. Bunları öncelikle kuponlara yazalım. Eğer bir iki at daha yazma imkanınız varsa, çünkü burada dikkatimi çeken iki isim daha var. 3 nolu Duty Beauty, bir Duty Free temsilcisi Gökhan Yıldız'la en azından işleri fena değil. Bir de Alp Evcimen'e ait olan 7 nolu Luggage Girl, bir Justin Homer gibi yine iyi bir orijine sahip Furkan Yüksel'le bence yazılması gereken diğer isim olur. Günün 3. koşusu şartlı 3, 4 ve yukarı İngilizlerin 1500 metre eksantrik koşusunda 9 safkan var. Ben burada artık risk alacağım arkadaşlar, risk alıyorum. Çünkü bakın burada ben normalde 3 atım vardı ama şimdi hangisini tek atacağım? Artık en yakın tek bu çıktı. Ama ben size rakibine vereyim. Bakarsınız tercihi siz yapın yine. Ben burada 3 nolu Makambo'yu en azından bu grup içerisinde en teke uygun bunu buldum. Selim Kaya'da kazanması gereken bir isim, sizlere banko olarak öneriyorum. Ha şimdi gelelim şeyine. Ben burada normal at, 3 at buldum. 3 at olarak geçtim. Ama dediğim gibi bu ilk altının içerisinde inanın şunu tek atayım şunu yapayım diyemedim atlara. Ama bunun yerine at yazmak isterseniz de başka yerde tekiniz varsa sizin, o zaman ben bu 9 nolu Semerkant ve 1 nolu Beyond Redemption. Yani 3'ün yanına 9 ve 1'i de ilave edebilirsiniz. Ama dediğim gibi ben de 3 nolu safkan mecburen banko atıyorum. İşte diyorum ya açılışta bazı yerlerde risk almak zorundayım. Bazı yerlerde tercih yapmak zorundayım. İşte bu da onlardan birisi. İnanın ben bunu mecburen tek atmak zorundayım. Çünkü bir yerde bir limana ihtiyacımız var. Ben de 3 nolu Makamboy en azından bu ilk 6 koşuda en yakın bu gözüktü. Ben de bu 3 nolu Makambo'yu sizlere banko önerdim. Ama dediğim gibi sizin başka yerde sağlam bir hissettiğiniz bir bankonuz vardır bu saydığım atlar içerisinde. Orayı tek atarsınız. O zaman bunun yanına 9 ve 1'i de ilave edebilirsiniz veya tuttuğunuz başka atı da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. En azından ben size bu şekilde söyleyeyim ki mantıken de sizin de hoşunuza gideceğine eminim. Günün dördüncü koşusu 7'li plase ayağımız ve üçlü ganyan ayağımız handikap 17, 4 ve yukarı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusuna geldiğimizde burada önceliği bence 3 nolu Uğur Babam'a vereceğim. Bir Wind River Wind temsilcisi olan bu safkan her geçen gün aşama aşama yükselmeye başladı. Artık eli kulağında bir yarış kazanması. O yüzden 3 nolu Uğur Babam'a Gökhan Kocakay'a ilk şansı vereceğiz. Çünkü sonlarda etkili bir sprint yapacak. Çünkü bir yarış biraz hızlı gidecek tipli. Çünkü bir iki tane safkanın yarışı hızlandıracağı bir kere kesin. Burada 2 nolu Tipi Tip ve 5 nolu Lex Darius'ın biraz önlere yakın gittiği için bence biraz yarış süratlendirecekler bunlar da haliyle.
O yüzden bu 3 nolu Uğur Babam'a biraz yarar bu. Tabii ilk rakibi bence 2 nolu Tipi Tip yine kendini önde bir unutturursa hiç hata affetmez. Ahmet Çelik'le zaten son kazanmış olduğu yarışta çok etkili bir formu olduğunu gösterdi. Bugün aynı formuyla yine 2 nolu Tipi Tip bence 3 nolu Uğur Babam'ın en zorlu rakip olur. Tabii bu iki safkanın yanına at yazmak isterseniz de 5 nolu Lex Tallis'in de yazmamızda fayda var. Bomboş kilosuyla son iki yarışını kazanan bu çok formda bir isim. Kuponlarda değerlendirebilirsiniz. 3-2 öncelik, daha sonra 5 nolu safkan. Tabi burası zor bir ayak. Burada şimdi bir at daha yazalım derseniz o zaman hemen ben burada 6 nolu Ferhan'a döneceğim. Yani Adem Aslan'la. Çünkü en azından bir dördüncü at olarak bana o gözüküyor. Günün 5. koşusu ikinci altılı ganyanın da ilk ayağı olan bu Neriman koşusunun bölünen diğer ayağında şartlı bir dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin 1200 metre çim koşusunda yine zor bir ayakla başlıyoruz. Burada önceliği ben Altınoğlu Gizemli Azra'ya vereceğim. Bir Dajin temsilcisi Özcan Yıldırım'la iyi hazırlıklarla koşacak olan bu safkan. Bence ilk şansı bu safkana verir. Altınoğlu Gizemli Azra'ya. Daha sonra bir nolu Eagle Love. Bir Mendip temsilcisi Akın Sözen'le start alacak olan bu safkan İzzet Aksoylar'a ait olan bir safkan da gerçekten hazırlık olarak çok iyi. Şu anda bence en etkili yarışını koşabilir. Yani ilk yarışı olmasına rağmen güzel işlere sahip. Yani ikinci safkan olarak biri yazacağız. Daha sonra 3 nolu Can Çıkaran. Allah bu can çıkarır mı çıkarmaz mı, bizim mi canımızı çıkaracak göreceğiz ama orijin çok iyi. Bir DH temsilcisi anne de bir Day by Day Akın Dayım temsilcisi olan bir safkan Gökhan Gökçe ile yine iyi hazırlıklar kuponlara yazacağız. Ve son olarak da 9 nolu Pearl Lady, bir Trivales temsilcisi İşman Çizik'le koşacak olan bu safkanda yine iyi hazırlıklar yazılması gereken son isim. 6, 1, 3, 9 öncelikli olarak kuponlara yazın. Eğer burayı da dediğim gibi biraz genişletmek gereği duyarsanız da o zaman 2 nolu Bird Box, bir Scarface temsilcisi Furkan Yüksel'le yazabiliriz ve son olarak da 8 nolu La Tita, bir Natima temsilcisi Mehmet Kaya'da da yazılması gereken son isim olur arkadaşlar. Günün 6. koşusu Küheylan koşusu, kısa vade 6-3 yaşlı Arapların 1200 metre sentetik koşusunda 10 safkan mücadelesi bizi bekliyor burada. Ben burada biraz kalabalık tutmakta fayda var. Çünkü burada birbirine geçebilecek performansa sahip çok isim var. Yani ben burada 5 safkan yazacağım ama eğer imkanınız varsa 1-2 safkan da siz ilavenizi yapın. Ben önceliği bir nolu Aşkarta'ya vereceğim. Hızlıtay'ın iyi temsilcisi olan bu safkan Ahmet Çelik'ten göstermiş olduğu performansıyla bence favoriliğini hak ediyor bir isim. İlk şansı bence bir nolu Aşkartay hak etmeli. Daha sonra 2 nolu Chris Bey. Bu safkan son iki yarışında biraz dağıldı ama kum pist performansı, sentetik performansı oldukça etkili. Bugün yine sentetikte koşuyor. Halis Karataş'ta yine bir şanslı isim. Daha sonra 3 nolu Kaçan Adam ve Artos'un temsilcisi olan bu safkan Nurettin Şen'le en azından çok iyi bir performansı hazırlıklarla bence yazılması gereken diğer isim olur. Daha sonra 6 nolu Karacakayalı bir Uçanoğlu temsilcisi Akın Sözen'le de en azından etkili bir şansı var. Etkili bir formu var. Safkan'da son 7.liği bile bence iyi. Bugün de bence uygun durumuyla kuponlara yazacağız. Ve son hafta 5 nolu Yener Sultan bir Kazbek temsilcisi Gökhan Gökçe ile de yine 4 yarış koşup 2 kazanıp 3, 2 tane üçüncülük elde eden çok formda bir Kaysberg temsilcisi. Bence 5 nolu Yener Sultan'da Gökhan Gökçe'ye yazmamız gereken son isim olur. 1, 2, 3, 6, 5 benim bu koşu için önerdiğim safkan. Tabi burada yani öteki safkanlar da boş safkan pek yok burada. Bir 10 nolu safkan biraz liste dışı gibi gözüküyor. Ama onun dışındaki atların hepsinde bence ufak da olsa az da olsa geliri var arkadaşlar. O yüzden tabii sürpriz aramak isteyenler varsa bir iki at da kendiniz ilave edebilirsiniz. Çünkü yani şu şunu geçer dediğimiz yarış bence bu yarış için geçerli. Ha, burada Aşkarta benim favorim. Kalkar 10 boyla da yarış kazanır. Ona da, o da ayrı bir mevzu. Tabii bunlara da hazırlıklı olmakta fayda var. Yani her kalabalık yazdığımızda illa sürpriz gelecek diye kaydı yok yani. Bunu da size söyleyeyim. Günün 7. koşusuna geldiğimizde Zübeyde Hanım koşusu grup 2 dişilere ait 4 yukarı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusuna geldiğimizde tabii burada kraliçemiz Altınoğlu Perilina koşuyor. Son güzel kazandığı yarışlar Alice Karataş'ta bence yine bu grubun en şanslı ismi. Eğer yine risk alıp banko adayı arayanlar için bence Altınoğlu Perilina çok uygun, yine yarışı kazanması bence ilk isim olur. Yani eğer alternatif banko arayanlar için bence ideal bir isim Altınoğlu Perilina olur. Tabii bu sefer 8 nolu The Last Romance geçen sene Gazi'den sonra biraz dağıldı ama son Perilina'nın arkasından güzel ikinciliğiyle bence biraz toparlamaya başladı. Bugün daha da farklı yarış koşup Perilina'yı geçebilir. Aman dikkat edelim. Ve son olarak da iki at yazdıktan sonra bu kadar 4 nolu Lucky Foot'u da yazarsak İşman çizdikten bence bayağı geçeriz. Yani son altıncılığı bence hiç ölçü almayalım. Bu safkan iyi bir safkan çünkü rakibe göre koşmasını da biliyor. O yüzden bence 6-8'den sonra yazılacak olan diğer isim olur 4 nolu Lucky Foot. Günün 8. koşusuna geldiğimizde işte Atatürk'ümüzün babası Ali Rıza Bey koşusu az önce annesinin adınaydı. Allah rahmet eylesin. Aynı şekilde yine Allah rahmet eylesin. Ali Rıza Bey koşusu grup 2, 4 ve yukarı Arapların 1400 metrelik çim koşusuna geldiği zaman bu önemli koşuda bu yarışın şimdi işte bir dün için hatta bugün için işte yarışlar için konuşan bir ablamız vardı. Ben artık yaşını bilmediğim için abla diyelim, en azından saygımızı belirtelim. Ya dereceye göre oynuyorsun dedi. Ben dereceye göre oynamıyorum. Atların karakterine göre oynuyorum. Atların pistinin durumuna göre oynuyorum. Jokeyine göre oynuyorum. Yani o kadar çok şey var ki işte bu yarışta onlardan birisi. Neden diyeceksiniz? Şu anda Yeltay tek kaçak at. Yani bu atı bence kovalayacak bir at yok görüntüsü. Yani belki bir tanesi ikincilikte takip eder ama yani Yeltay bence bugün kendi temposunu kuracak bir yarışta. Şu anda 1400 metrede olsun, 1600 metrede olsun, hatta 2000 metrede olsun. Şu anda Yeltay bence tek önde gidecek at.
Ne olur bu? Kendi temposunu korursa, ağır tempoda gittiği zaman, çünkü arkadakiler hepsi ağır karakterli. Bir nolu, iki nolu, bu dört nolu, o da geriden geliyor. Taşlar aynı şekilde, Ulubaş da aynı şekilde geriden gelen bir isim. Ne olacak bu? Virajı 3-4 boyla tutarak döndüğü zaman bu yarışı kazanır arkadaşlar. Yani üstünde Selim Kaya var. Kendi atları zaten. Ben 3 nolu Yeltay'ı bugün önde yalnız kalacağını ve güzel tempo kurup kendi temposunu kurup bu yarışı rahat rahat kazanmasını bekliyorum. Tabii yarışta rahatlık olmaz da bakarsınız her türlü terslik olur. Şimdi bir tanesi fedailik yapar. Kendini kurban yapar. Yeltay'ın temposunu bozmaya çalışır. O ayrı mevzu. Ama şuradaki görünen tabloda şu yarış karakterlerine göre 3 nolu Yeltay'ı alacak numarayı, yani kendi temposunu kurup yarışı kazanmasını bekliyorum. O yüzden ben size 3 nolu Yeltay'ı banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Tabii sizin kurgunuz farklıdır. Ben çünkü yarış içerisinde yarış koştururken kafamda bir kurguyu kuruyorum. Yani bu burada nasıl gider, burada nasıl yapar? Yani sadece bir yere odaklı değilim. Galoplarına bakarım, son yarışlarına bakarım. Hatta son değil. Geçen seneki yarışlarına bakarım. 2 sene evvelki yarışlarına bakarım. Yani çok şey gerektiren bir şey. Ama benim bazı eskiden olsa, yani benim eskiden dediğim nasıl 15-20 yıl önce o zamanlar haftada 3-4 tane yarış oluyordu. İstanbul yarışı haftada 3 kere vardı. Başka yerde yarış olmazdı. Atları ben 3 sene sonra da sıralamayı söylerdim. Yani bilgisayara bakmama gerek yok. O zaman bilgisayar da zaten yoktu. Doğru piyasada yoktu. Yani kafamda bütün atlar duruyordu. Kafamda koşturabiliyordu. Ama şimdi her gün günde 3 tane program var. İşte 9 koşu var, 10 koşu var. Yani artık Allah'tan bilgisayar çıktı ki biz de oradan en azından eski verilere bakabiliyoruz. Çünkü yarınki koşacak atı ben bir gün sonra unutuyorum. Çünkü ancak atı gördükten sonra aklıma geliyor. Yani artık yapacak bir şey yok. O yüzden ben fazla <laughs> sözümü uzatmayayım. Yeltay benim banko ismim arkadaşlar. Sizler benim ne demek istediğimi anlamışsınızdır yani. Eskiler en azından anlıyor. Geldik günün en önemli koşusu yüksek ikramiyeli 650 bin lira ikramiyeli İstiklal Savaşı koşusunda geldiğimizde grup 1 bir yarış 4 yaşlı Arapların 2100 metrelik çim koşusunda işte yine sahnelerde baş hükümdar var. 5 dolu baş hükümdar yine bu yarışı kazanması bence en normal sonuç olur. Halis Karataş ile maşallah var diyelim, yine İzmir'deki güzel formunu yine yakaladı. Zaten kalite bir isimdi. Ben burada şu 5. olduğu yarışta banko vermiştim. O gün 5. oldu ama o gün ne fauller yedi. Yani faul yapan da bu demir perdeydi. O zaman Ahmet Çelik vardı. At içeri giriyor, içeri kaçtı. <laughs> Dışarı giriyor, dışarı. Ha, Ahmet Çelik bilerek mi yaptı? Yapmadı ama bitirdi orada. Ondan sonra herkes bir anda baş hükümdarı geri plana aldı. Sonra ben yine baş hükümdarı bu ikinci olduğu yarışta da verdim. Önerdim çünkü bu atın ben o günkü yarışında zaten neler çektiğini biliyorum. O gün de kazandı ayhan kurşunla ama <laughs> faul yaptı. O da arkasındaki atı görmüyor. Faul yaptı. İkinciliğe atlar işte atı. Kazandı yarışta ikinciliğe ama son yarışında artık hata affetmem dedi. 5 nolu baş hükümdar kazandı. Ben bugün yine kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Yine size banko olarak öneriyorum. Ama illa da bu safkanın yanına at yazmak isterseniz de O zaman önlerde gidecek olan Altınoğlu Demirperde'de bakarsanız az önceki Yeltay'ın yapmış olduğu hareketi o yapar. Uyutur bütün herkesi, yarışı kazanır. Çünkü o güç de kuvvet de var. Özcan Yıldırım da bu tip yarışları sever. Bence 5 nolu baş hükümdarın yanına at yazmak istiyorsanız bence en ideal isim Altınoğlu Demirperde olur. Günün son koşusuna geldiğimizde burada da handikap 15 dişilere ait 4 yaşlı Arapların 1600 metre çim koşusunda burada biraz kalabalık atımız var. 16 safkan var. Yani burada biraz sürpriz sinyalleri veriyor biraz. Çünkü kalabalık oluşu. Böyle yapalım, program sığsın bari. Benim burada önereceğim ilk safkan 8 nolu Bersun Ateşi olur. Bir ateş topu temsilcisi olan bu safkan İnişman Çizik'le en azından göstermiş olduğu performansı ve çalışmalarıyla bence ilk şansı bu safkana vermek gerekir. Yani bence hak ediyor. 8 nolu Bersun Ateşi. Daha sonra 1 nolu Benli Sultan, bir Kafkas Şava temsilcisi Muhammed Mir Bilgin'le start alacak olan bu safkan da performans olarak çok iyi durumda. Bence bugünün yine iddialı şanslı isimleri arasında. Daha sonra 5 nolu Güzel Tutku, bir Özgün Hanım temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alacak olan bu safkanın bakmayın şu son 4 yarışı kötü gibi ama bugün uygun grupta koşuyor. 5 nolu Güzel Tutku kuponlara yazalım. Daha sonra 2 nolu Altın Suyu, bu turbo temsilcisi olan bu safkana Furkan Yüksel'le en azından inişli çıkışlı bir grafikçisi de bugün uygun gruplar arasında yine şanslı bir isim olur. 2 nolu Altın Suyu. Daha sonra 12 nolu Ciğerpare ve 6A temsilcisi bomboş kilosuyla Daniel Kaya'la start alacak olan bu safkan son iki yarıştaki güzel bir form yakaladık. Bugün o formuyla kendini üst seviyelere, üst derecelere atabilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Ve son olarak da Altınoğlu Neslitan. Bu kadar at yazmışken bir de Neslitan'ı yazalım. Altınoğlu Neslitan'da Tümöz Bey Bibi. Yani bu Bibi orijini biliyorsunuz. Halis Karataş'ın binmiş olduğu bir safkan vardı. Neydi? Ateş Bibi. Ateş Bibi'nin kardeşi zaten bu safkan. Metin Ahmet ile start alacak olan bu safkanda yani kum çim ayırt etmeyen bir safkan. Güzel etkili bir yarış koşup kazanabilir. Gelirse de bayağı bir sürpriz olur gibime geliyor. O yüzden değerlendirmekte fayda var. 8, 1, 5, 2, 12, 6 benim bu koşu için önerdiğim safkanlar. Arkadaşlar bugünkü program bu kadar. Dediğim gibi biraz açıklamalı oldu. Biraz da farklı konulara girdik ama hani çok konuşuyorum muhabbeti yapmayın. Lütfen ben sizden rica ediyorum. Burada insanız çünkü birbirimizle konuşarak anlaşmamız lazım. Herhangi bir sıkıntımız olursa yazın. Yani burada birbirimize paslaşalım. Maksat burada birbirimize faydalı olmak. Ben şimdi yarın bu programı oynayamayacağım. Çünkü farklı şeylerim var. Bekleyeceğim. Gazi koşusunu bekleyeceğim. İnşallah bir aksilik olmazsa Gazi'yi oynarız. Ama tabii inşallah diyoruz. Yani yarın bizim başımıza ne geleceğimiz belli değil. O yüzden şükrederek yarına çıkalım. Ama sizler de şu katıl butonuna tıklayarak en azından bir şu üyeliklerinizi de yaparsanız ben çok çok mutlu olacağım. Yarınki videolarımın hepsi açık. Onu da söyleyeyim. Yani hem Adana hem İstanbul yarışları hepsini rahatlıkla seyredebilirsiniz. Çünkü pazar günkü yarışları ben ellemiyorum. Sadece hafta içi 4 tane program. 4 mü? Dur bakayım. Salı, çarşamba yok. Salı, perşembe, cuma, cumartesi.
Bu 4 günün akşam yarışları sadece üyelere özel. Sizler de en azından bu programları rahat seyretme imkanı bulursunuz. Erkenden seyretme imkanı bulursunuz. Üyelik yaparak hem de kanala ufak da olsa bir katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çoğu kanallar artık fiyat koymaya başladı ama yüksek fiyat koyuyorlar. Ben yüksek peşinde değilim. En azından herkesi bir nebze bir çay parası gibi bir şey yani. Sigara bile daha pahalı geliyor bence. Yani bunu düşünerek en azından şu göstermiş olduğum bir emek var. Yani inanın bayağı bir saatim alıyor. Yani ben şurada bir normalde işten geldikten sonra bir uzanıp bir yarım saat, bir saat uyumam gerekirken yani sizler için bir şeyler hazırlamaya çalışıyorum. Sizler de en azından hoşgörüyle bunu karşılık verirseniz ben çok mutlu olurum. Olur. Bazen hani illa her gün altı tutacağız diye bir kaydı yok. En azından bu ne günkünü tuttuk? Cuma günkü en azından programı tuttuk. İstanbul hem birinci hem ikinci. Tam birinci para vermedi ama ikinci altılı 500 kusur lira verdi. En azından o bir nebze de olsa faydalı olur. Ama bazı yerlerde de o 30-40 lira veren altılı misli olarak tutma şansınızı da sahip olabiliyorsunuz. Bunu da değerlendiren arkadaşlar oluyor. En azından çifteden alıyorlar, ikiliden alıyorlar. Bir şekilde en azından kazanç olsun da nasıl olursa olsun yani. En azından onu söyleyeyim. Yani burada bu TJK'dan 1 TL bile artı 1 TL çıkarsanız bile bence büyük kardır. Bunu da unutmakta fayda var. Çünkü altılı kaybeden arkadaşlar beşliğe salıyor. Beşliği kaybeden dörtlüye, yani artık en son verdiği parayı kurtarmaya çalışıyorlar. Yani bunu da düşünmekte fayda var. Arkadaşlar yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dilediğimizde. Hoşça kalın.